Biz orada koştuk, çektik. Abi bizi de çekirse. Oğlum çabuk. Gel Melisa, bak o kızım. Hadi abi al. Ben. Abi siz a- an, ne yapıyorsunuz? Kameranın dibine gitsene.
Yakın zamanda büyük bir felaket yaşandı. Bu felakette, bu deprem felaketinde Diyarbakır'da da yıkımlarımız oldu. altı yedi binamız yıkıldı. Tabii hasarlı binaları saymıyorum. Ölümlü yıkılan bina sayısı yedi. Şimdi aile sosyal destek personelimiz bu ailelere hem psikososyal destek hizmeti sundu yakınlarına, hem de evsiz kalanlara ihtiyaç analizi, ev ev dolaşarak ve neler yapılabileceğini bir projeksiyon tuttular. Dolayısıyla bizler aile ve toplum hizmetleri alanında hem bireysel aile danışmanlığı yapıyoruz, bireysel görüşme, evlilik terapileri vesaire, hem de toplumun yerinde arz odaklı çalışarak ihtiyaçlarını tespit alanda da hizmet sunuyoruz. Şöyle şimdi depremden depremle ilgili konteyner kentimiz devam ediyor. Şu anda orada altı yüz civarında konteynerimiz var. Yaklaşık iki bin üç yüz vatandaşımız orada yaşıyor. Şu anda orada psikososyal destek ekibimiz orada çalışıyor ve onlara hizmet sunmaya devam ediyoruz. Tabii yıl dönümü yaklaşıyor. Dolayısıyla biz yine aile ziyaretleri yapacağız. İşte psikososyal destek e, elemanlarımız e, kabir ziyaretlerinde orada vatandaşlarımızla birlikte olacaklar. Depreme maruz kalan çocuklarımız, travma travmaları atlatamayan çocuklarımızla ve yetişkinlerle psikolojik destek çalışmamız devam ediyor. Yani bizim deprem sürecinde yaklaşık görüştüğümüz insan sayısı iki yüz binin üzerinde.
Çok fazla, yani rakam olarak da bu çok da artıyor. Mesela aile destek personelimizin gittiği e, ve görüştüğü kişi sayısı iki yüz elli binin üzerinde şu anda ama bu devam eden bir süreç. Sürekli e, gidiliyor ve hemen hemen her gün gidiliyor. Tabii bu sayı gittikçe artıyor. Tabii biz bunları yaparken tek başımıza değil, bakanlığımızdan aldığımız güçle paydaş kurumlarımızla birlikte yapıyoruz.